Özkan Esen, Özkan hoş geldin. Vallahi dikkatliyim, Allah razı olsun. Yavaş yavaş yürüyorum. Düşmem lo. Arkadaşlar 12 kişiyiz, hepiniz hoş geldiniz. Bugün öyle bir fırtına var. Aşırıdır lo, şehirden kerkeş bu. Arkadaşlar 22 kişiyiz, hele bir yazın kim bizi nerede izliyor. Sayımızı belli edelim. Vallahi artık bizde yavaş yavaş yaz havası esmeye başlıyor. Bundan sonra ne kadar yağmur da yağsa gene sıcaklık düşmüyor. Mardin. Özkan Mardin'e selam olsun. Şimdi Mardin kesin kaynıyor. O kadar sıcak ki. Az önce bir hoca arkadaşla görüştük. Adam diyordu biz Urfa tarafına gitmişiz. Orada biçim zamanı başlamış. Zekatı topluyoruz. Valla dedim hocam bize de Ağustos ayında zor biçime başlıyoruz. Aynen aynen, orası şu anda çok sıcaktır ya. Bizim burada da daha yeşillik var. Daha tarlaların boyu diz kapağını bile geçmemiş.
77 kişi, sizden ricam şu yayını beğenecek aranızda hiçbir iki yok mu? Arkadaşlar, şu anda yayın bulanık mı çıkıyor yoksa net mi? Ben akşamları yaylaya gidiyorum. Sabah gene kalkıp eve geliyorum. Çünkü bizim çoban arkadaş yaşça 20 yaşındadır. Geceleri tek yapamıyor, o yüzden onun yanına gidiyorum. Sağ ol Özkan Hasan, teşekkür ederim. Yunus Altan. Yunus Altan, bana tanıdık geliyorsun da. Yunus, burası Ağrı'dır. 183 kişiyiz, hepiniz hoş geldiniz. Sizden ricam bana şu yayını bir beğenin. Aleykümselam Yılmaz abi, hoş geldin. Yılmaz abi, nasılsın, iyi misin inşallah? Şu anda öyle bir rüzgar esiyor ki. Yunus, tanıdım seni. Yunus, sen nerelerdesin Yunus? Bir batıya gittin, artık gelemedin ha. Selam aleyküm kardeşim. Aleyküm selam Gülden Ekin, hoş geldin Gülden. Selam aleyküm, aleyküm selam papatyam. İzmir'deyim, okuyorum dayı. Allah yolunu açık etsin inşallah Yunus. Abi valla hayvan pazarına gittik. Bir tane inekle buzak aldık ya, çok pahalanmış. Adam 150 istedi. 138'e anca alabildik ineği. Burası neresi? Papatyam, burası Ağrı'dır. Ağrı Taşçay. Valla piyasa diyorlar durgun, durgunlukla alakası yok ya, piyasa çok pahalı. Çok zor. Abi biz süt için aldık ya, kurbanlık için değil. He vallahi göl. Burada çok rüzgar esiyor. Zaf zor.
Arkadaşlar sizden ricam hala bir abone olun. Şu hesaba bir el atın. Yok yok abi, buzağı vardı. Buzağı 3 aylıktı. Simental. 3 aylık bir tane buzağı vardı. Aynen valla burada da var ya. Bu doğumun hiçbir şansı yok ki. Yaz yüzü göremiyoruz ki. Abi ben de yavaş yavaş zaten sürünün yanına gidiyorum. Dün gelemedim, hala bugün bir gideyim, arkadaş ne yapıyor? Papatya sen nereye gidiyorsun? Yeni geldin, hala şu yeri bir beğen. Merhaba. Göl hoş geldin Göl. Göl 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 Teşekkür ederim Gül, Allah razı olsun. Neyse hadi papatyam, Allah'a emanet. Göl moderatörler çok var ya. Abi ben sürünün yanına gidiyorum. Köyden geldim. Mengo sore zaf. Valla zaf sore ya. Abi bir kafalım. Tamam abi. Ya Gölden moderatör burada da var. Meko bizim sayımız 90 kişidir. Şu yayını da iki kişi tek beğenmiş. Böyle olmuyor ki. Abi moderatör bazen sen konuşmadığın zaman yayıncıları karşılıyor. İstediği yayıncıyı atabiliyor. Öyle işte. Ya moderatör bir nevi bir sınıfa başkanlık yapıyorsun. Vay mala ben hep da TikTok iş bulamıştı ki. Sarı sarı cay madem canlı yayını ver şu kaydı yakır.
Arkadaşlar, sizden ricam hala şu, vallahi bir arkadaş kendi beğeni geri almış ya. Oğlum hadi xarab bu. Allah Allah. Ya doğrudur, bir bayan bir yerde bir canlı yayın açtığı zaman yemin ederim orada full erkekler oluyor. Ancak çıma xwedê belki qehra xwe neke. Bir de onu yorum yaptı Yusuf. Vallahi hediyeler atıyor atıyor. Erê da. Te çima girt? Bira millet xwe re te re hediye bişanda. Yayını boşuna kapatmışsın. Şey hesabı. Ula bizim diğer arkadaşlar kimin adına? 3-4 tanesi var, onlar niye gelmiyor? Ha, İsmail hoş. Hoş geldin Fincan, aleykümselam. Teşekkür ederim. Vallahi bugün havalar burada rüzgar esiyor ya. Kızım daha senin astsubay sevgiliymiş, evli değilsiniz ki. Evlendiğin zaman adamı dinle. Ama o da çok kötü bir şeydir ya. Valla belki servet akış ki rabbe kize ki içine. Bir şey ki bir der. Şu anda senin tek YouTube hesabın tane var. O hele astsubayın bir hesabını ver de ona bir mesaj atacağım, diyeceğim senin sevgili benim yayınımdan çıkmıyor. İyi uçayla halın gitmiş yine. Sağ ol, Allah razı olsun. Ha vallahi ya. Yo bu aralar artık yağmur yağsa da boştur çünkü havalar ısınmaya başladı.
Ha, sadece izliyorsun. Bade dalo akasi nexe bin destê mêra da. Bak çatı. Qebo were nexweş e. Allah'ın emridir ama. Tê zaf zehmet e. Sen de onun bütün hesaplarını kapattın. Valla helal olsun. Sana helal olsun. E de bari evlenin, bizi de düğüne teklif edin. Biz de gelek düğününüze. Merhaba Necat, hoş geldin Necat abi. Necdet abi, hele şu hesabı bir beğen. İncan ma yanlış dibêjim. Diyorum güzel bir dille diyorum. Evlenin, bizi de teklif edin, biz de gelelim. 8 aydır sevgiliyiz. E tamam. Evlenin gidin, başlık parasını da bana verin. Neyse, şaka yapıyorum. İnşallah mutlu olursunuz yahu. Vay sabah. Abi koyunlar tam benim az ileridedir. Amin. Koyunlar bak şu derenin yanında oturuyorlar. Ya da here, ica komutan almak kolay değildir. İca mêrke here nobetê, tu hêviya bistenî, hat nehat. Çatışmak derê ziravê te biqete. Benim bir tane hala kızı var. Abi dur, koyunlar az ileridedir bak. Benim kankalar geldi. Gelin oğlum gelin. Beni nasıl da özlemişler. Vay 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 çok iyi.
Ola bısa, kuru bısa. Geç, geç. Bay, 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 bay. Ya o kadar beni özlemişler ki üstlerine atıyorlar kendilerini. Hoş, hoş, hoş. Sağ ol, Allah razı olsun. Sergi, Sergi. Çay, vay, vay, vay. Üzerime atıyorlar. Dur bakayım ben. Ya işte sana diyorum ya, benim bir tane de halam kız var, o da sevgili bir memurla evli var herhalde, onunki teğmen astsubaydı, uzman neydi? O yüzden diyorum. Teşekkür ederim Necdet abi. Oyunu şey, polisi arıyorum. Sen polisi arayıp da ne yapacaksın? Dego polis var ya, yayın her ora böyle bir polis var. Ağır Yetmemiş. Anlamadım abi. Ne yetmemiş? Sizde görev yapıyor, bu benim için Bitlis'e geldi. Wow. Lady Fatih. O nasıl oluyor diyor. Tayini mi çıkartıyor? Yani devlet tarafından buradan oraya göreve gitmiyorlar mı? Ya Gül, gerçi sen evlenip boşanmamış mıydın? Hani iki tane çocuğun vardı. Sen miydin, o diğer kız mıydın? Kimdi ya? Bir ara söyledin. Yer Ağrı. Ağrı Taşlıçay. Coş, coş, coş.